Ve Emir'e sürpriz yapalım mı?
Evet.
Hadi yürü.
Benim için de bu bir sürpriz.
<laughs> Hadi. Yürü bakalım. Emir'e de ki abiciğim sana bir sürprizim var. Tamam.
Abiciğim sana bir sürprizim var bak.
O ne?
Gel hadi açalım.
Açalım.
<laughs> Gel bakalım Emir.
Dedim anne.
Ben de şuradan açayım. Pilliymiş Efe bu, biliyor musun?
Aa.
Evet.
Anne biz bu sene ya be.
Tamamen tamir seti. Ne anneciğim?
Bu sene
Dur bakalım Emir abi açıyor. Efe yırtıldı sanki. <laughs> Arkasında ne var bir bakabilir miyim? Yazıyor mu neler oldu? Ha bak ne diyor Efe.
Bir.
Bak burada gösteriyor. Aa, vidayı bildiğin takıp açıyor Efe.
Hadi.
Dur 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 ama sakince sakince dur.
Anne hadi. Anne anne.
Şuraya koyalım.
Ha.
Ha.
Ne?
Ya iyi bunu ver.
Aa bak.
Anne. Anne dek.
Ana.
Anne bu. Dek.
Anne bunu Emir'den uzak durun, bu gerçekten sivri.
Dek. Dek.
Sivri mi?
Dek.
Çekiç anne bak. Bu çekiç. Vidalar var. Bak vida.
Anne bu bir.
Bu ne ya?
Vida. Aa Efe vida bildiğin buraya giriyor.
Anne bu bir. Anne bu bir.
O bir matkap anne. Ama şu an çalışmıyor.
O ne sert.
Anne bu bir. Bu bir dek.
Efe buna pil gerekiyor. Pil bulmamız lazım ona.
Dur. Emir gel seni tamir edeyim.
Anneciğim Emir tamir edilmez. <laughs>
Edilir. İlk önce yardımlık.
Efe.
Anne. Anne bir şimdi yedik.
İlk önce yardımlık.
Oo Emir bak abi taktı.
Bir.
Maskeyi taktı abi.
Aa, çok değişik gözüküyor arkadaş.
Nasıl? Bulanık mı?
Evet. Öyle bir gözlük.
Tamam Emir. Çak çak çivi çakacağız da abin. Efe nereye gittin? Ne yapıyorsun oğlum öyle?
Anne bak. Bak bir de orada.
Anne bu sinek gözlüğü.
Anne.
Anneciğim sinek gözlüğü ne demek Efe?
Dur çıkacağım şöyle odadan çıkacağım.
<laughs> Ne yaptı abi öyle? Gel otur, sinek gözlüğü falan değil. Şu matkabı önce halledelim ve.
Anne bir de ona değil mi? Bu bir.
Oo kaç pilli bu ya?
Anne bu bir.
Ha yok.
Anne bu 16 milyar.
Anne anne.
Aa.
Oo 3 pilli bu.
Anne anne.
2'yi taktık. Buraya da 3'ü taktık.
Ben de anne ben basacağım.
Dur bir dakika.
Anne ben de açacağım.
Aa, hayır oğlum çalışması lazım.
Kapağını takalım. Dur dur.
Anne ben de.
Ben çözeceğim şimdi.
Anneciğim kapağa gerek yok. Dur bir kapağı takma. Bir dakika Efe'cim kapağı takmana gerek yok. Çalışması lazım.
Bir dakika bir dakika. Bir dakika anne dur. Anne dur. Bakayım evet.
Anne dur.
Gel Emir tamir edeceğim seni.
<laughs> Anneciğim şimdi onun bak ne yapacağız biliyor musun?
Aa anne.
Ne oldu? Bu burada dur. Şunu da alalım. Efe bak şimdi yapacağın şeyi söylüyorum. Şu başlığı çıkar.
Anne anne bade bade.
Şu başlığı çıkar.
Anne.
Anneciğim öyle değil. Şu başlığı çıkar.
Ha o başlık mı?
Şu başlığı tak.
Anne bu ne? Bu ne?
Tak onu. Vida annem, o da vida. Taktın mı Efe?
Anne bir daha.
Tamam taktın. Şimdi Efe ne yapacağım biliyor musun? Şimdi bastır. Şuradan ben tutuyorum. Çalıştır bakalım. Şuraya tak önce onu. Çalıştır.
Bir şey olmuyor.
Anne anne anne.
Efe alta bak alta.
Aa.
Sıktın.
Anne anne.
Vidayı sıktın gördün mü?
Anne bade.
Bakayım hareket ediyor mu?
Anne bade.
O asla hareket etmiyor.
Bade.
Dur Emir, tamir yapacağım.
Anne bade.
<laughs> Abi tamir yapıyor dur. Tutayım mı bir daha?
Yok yok.
Yapabileceğim mi öyle? Anneciğim altının boşluk olması lazım. Girmez. Kaldır. Heh.
Anne bade.
Gidiyor. Ne oldu?
Bitti mi?
Neden böyle döndü?
Anne bade.
Matkabı sağ sıkı tutman lazım.
Bade.
Sen de yapacaksın. Üzülme anne.
Ama bu daha büyük.
Sen de yapacaksın. Anneciğim dur abi sonuncuyu da taksın.
Anne duvar delmek için de şu nasıl yapacağım?
Anne bade.
Anne bu <laughs> duvarı delemeyiz ki.
Ben kendi elimle deliyorum bazen zaten.
Bitti mi?
Anne anne.
Bitti.
Abisi bir defa da o yapsın. Hadi ver onu o da yapsın.
Gel bir tamir edeyim seni.
Şimdi onları nasıl çıkaracağını biliyor musun? Dur. Dur bir dakika böyleydi sanırım. Heh, sen de yap hadi. Abisi bas annem şimdi. Bas abisi göster ona tuşunu.
Emir bak buraya bas buraya. Bak Emir.
Heh, tuşuna bas annem al hadi. Hadi bastır bakalım tuşuna. Abisi tuşa basmayı göster. Böyle tutuyor olacağını sanıyor.
Bak böyle bas. Emir bak buraya bas.
Bas Emir. Heh. Bas Emir. Bas annem. Ay Emir sen yapamıyorsun sanırım anneciğim.
Anne.
Sinirlendi. Efe bir de şununla denesene. Efe acaba sen ne yapacaksın? Usta mı olacaksın?
Anne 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 bade.
Tamir ustası mı olacaksın?
Ah ah.
Anne. Anne bade.
Hey. Büyük anne.
Tamam hadi sen de yap. Gel. Heh, yap Emir hadi. Heh. Sen de bunu yap. Abin de işi bitirdi. Ustam her şey halloldu mu?
Hayır tam hallolmadı.
Kaç tane parçamız kaldı?
2 tane.
Tamam ustam. Ben o zaman bir gideyim ödemeyi yapayım. Olur mu?
Tamam size çay kahve istetir bizim adamlar.
Anne anne bitti yattım.
Tamam sağ olun. Teşekkürler. Kolay gelsin.
Anne ver. Ver.